Merhaba, merhaba. Evet, şimdi hızlı bir şekilde buraya geldim. Üçüncü bölümdeyiz. Ee, ilkten şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bıraksasın. Ee, herkese merhaba diyorum. Ona da buna da bana da size de herkese herkese merhaba. İlk oynadığım zaman da Charlotte'ı burada bu şekilde çıkartıyorduk. Cesaret ver diyorduk. Cesaret ver dediğim zaman da sonrasında Charlotte kayboluyordu. Ondan sonra e, uyanıyorduk. Belli bir doktorun yanında uyanıyorduk. Christina'nın bilinçaltı olduğunu görüyorduk. Sonra Christina bir daha yatıyordu ve ikinci bir hikaye, ikinci bir bilinçaltında Charlotte'u yeniden kurtarmaya çalışıyorduk. İlk oynadığım zaman ilk iki bölümde Charlotte'u ikisinde de kurtaramamıştık. Sonrasında farklı kararlarla dediğim kısımda şu an o serideyiz. Farklı kararlarla birlikte iki bölümde Charlotte'u kurtarmıştık. Ve sonrasında da Charlotte'u kurtardıktan sonra da e, Emily ile ilgili o, buradaki o hikayenin sonuna bakmıştık. Bulduğumuz sonlarda da iki tane son olmuştu. Şu an e, şeyi arıyoruz. Yine burada Charlotte'un kaybolmasını ve e, doktorun yanında uyanıp ikinci bir hikayede farklı kararlar olayına girmemiz lazım. Şöyle. Hadi bakalım, cesaret ver demiştik. Yine bir cesaret ver diyelim. Gerçekten şey var, nasıl söyleyeyim, ilk iki bölümü izledikten sonra farklı kararlarla da üçüncü bölüm bu. Yani meraklısı için yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi cesaret ver dedikten sonra Charlotte burada kayboluyor. Bunu ilkten tecrübe etmiştim. İkincisinde de geçen bölümde, yani bu farklı kararlarla geçen bölümde biz rahatlat dediğimiz zaman kaybolmamıştı. Ve Charlotte'u kurtarmıştık. Onunla ilgili de bir son vardı. Şimdi uyanacağız. Christina uyanacak. Ve ikinci hikayedeki deneyimimize bakacağız şimdi. Hadi bakalım. Cidden kafa yakan güzel, interaktif. Haydi bakalım. Güzel. Haydi bakalım. Bu son bölüm olacak zaten.
That's not really how it happened. Is it, Christina?
No.
İşte. Bunu zaten ilkten tecrübe etmiştik.
What are you doing?
Ama biz ne yaptık?
I'm going to bring you out of it.
Geçen bölüm e, Christina'yı, şey, Charlotte'u kurtardık.
Three, two, one.
Kaybolmamıştı. Ve onunla ilgili sona bakmıştık biz. O hikayeyi tamamladık yani.
All right.
Şimdi
Settle.
relax. Şimdi ikinci bilinçaltı hikayesine geleceğiz.
Compose your thoughts.
Onu yapmaya çalışacağız. Bakalım. Onda farklı kararları bulmaya çalışacağız.
I believe we're making progress here. This is as close as we've come in any of our sessions so far, but we still have a way to go.
Gerçek gibiydi demeyeceğim. Bunda farklı kararlar vermeye çalışıyoruz. Gerçek gibiydi demiştim. Az önce ne oldu?
It felt so clear.
The sedatives will do that, but it also shows that we are getting closer. Think about it carefully, Christina. I know your thoughts will be very confused by the drugs that they gave you, but it is important that you remember.
İntihar, hayalet. Hayalet demiştim galiba ben burada ya. İntihar.
What about the suicide?
Oh, that's obviously a reflection of your own feelings of self-harm following the incident.
Sizi neden gördüm demiştim. Hayalet diyeceğim.
Why did I see a ghost pursuing me?
Bakalım burada tecrübemiz nasıl olacak?
Well, ghosts can often represent unresolved feelings. In your case, guilt over Charlotte, pursuing you in a different form.
Şüpheli.
<laughs> I must say I'm a little disappointed of your lack of faith in me, but I have come to expect a certain level of antagonism from anybody who comes into this room, especially someone with such troubling feelings to recall. Now, shall we try again?
Hı, okey. Tekrar deneyelim. Bir dakika. Hayır desek ne oluyor? Bir dakika.
Just settle. Compose your thoughts. Listen to my voice.
Yine aynı şekilde.
When I count down to one, you will be back to the deep recesses of your mind, where all your thoughts will be clear.
Tamam. Hadi bakalım bu hikayede şimdi bu bilinç altında, ikinci bilinçaltı diyelim. Christine'ın ikinci bilinçaltında Charlotte'u kurtarmaya çalışacağız.
Three,
İlk iki bölümde her iki hikayede Charlotte'u kurtarmamıştık.
two,
Farklı kararlarla geçen bölümde Charlotte'u kurtardık. Şimdi bak Emily, Emily burada yaşıyor mesela.
Marriage consists of entrusting ourselves into the deepest care of another.
Emily'nin düğünü bu. Charlotte yanımızda.
It is a sacred trust.
Hadi bakalım bu bilinçaltı hikayesinde bakalım neler
No,
Today is also an
yapacağız.
she looks rather lovely.
opportunity for us to not only share in the joy of Emily
Wish it was you.
Yerinde ya yerinde olmak için belki derdim de, ha belki demiştim.
and Sam's love,
Şimdi hayır diyeceğim. Farklı kararlar vermeye çalışacağız.
but to also remember and appreciate the joy, love, and friendship that we experience in our own lives.
I don't think so.
But more importantly, it is a journey that they will take together.
Bak burada da Emily yaşıyor mesela. Hadi bakalım. Wow.
Arkada bir grup şey ya, emeklisi gelmiş onlar. Hı. Bakalım burada vereceğimiz kararlar nasıl olacak? Kafamız nasıl güzel. Modele bak ya, vitaminsiz. Dök abicim dök. Hadi bakalım gazozumu yapar. Bakışlara bak. Hadi abicim hadi. Bakalım burada farklı kararlarla Charlotte'u kurtarabilecek miyiz? Oo.
Are you okay?
Onu görmezden gel. Evet iyiyim demiştim burada. Onu görmezden gel diyorum. Farklı kararlar vereceğiz.
You seem a bit...
Pissed? <laughs> Yes.
You know, I've watched those guys that your friends are talking to. I've heard they're right creeps.
Çocuğun tipe baksana ya.
I really don't mean to drink this much.
Zaten tuhaf olduğu belli lan.
They're wondering if we want to go into after this.
Torbacı gibi duruyor. Belki diyelim.
Where could be worth going in this one-horse town? Besides, I'm feeling a bit weird. I think I'm gonna go home.
Oh, come on. I've been so bored. Nothing interesting seems to happen to me anymore.
Hadi evet diyelim bu sefer. Hep hayır demiştik.
Let's just go and get a drink.
Okay, but if it's rubbish, I'm blaming you.
Hayır desen de aynı, evet desen de aynı.
Are you sure about this?
Çünkü tuzağa düştük.
What could possibly go wrong?
Tuzağa. Ya ne iticisiniz böyle. Hareketleri kes.
Where's Charlotte?
Don't worry about it, Charlotte. You can come with me.
Şimdi neredeyiz demiştim burada. Pencereden dışarı bak. Arabayı durdur demiştim. Bekle. Hmm. O da arabayı durdur dediğim an şey kaza oluyordu. Bu sahneyi kaza oluyordu. Sonra yakalanıyordu bir şekilde. Kaç, binaya git. Bir dakika. Kaç diyelim. Ya bu da çok saçma. Arabadaydı. Sonra tek başına gözüktü. Sonra neyse. Tamam. Ne oldu? Acıttı.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Ay modele bak.
This isn't fucking funny!
Well, what do you think?
That one.
Are you sure? She looks like she's got more fight in her.
I can't take both.
Kurtulmaya çalış. Bırakın bizi.
Fuck you! You need to let us go now!
<laughs>
We're going to take one of you with us, so who's it going to be?
Ne diğerine ne olacak? Burada agresif demiştim de. Yine bir agresif diyeceğim, bir dakika.
Yeah, fuck you, we're not going anywhere!
It has to be one of you.
Don't go. You have to get us out of this.
Onu alın. Demem ya, onu alın. Bir şey söyleme.
That one.
Charlotte! Charlotte! Don't hurt her! It's okay, Charlotte. No, Christina! No! No! Don't hurt her! Charlotte! Charlotte! You bastards!
Kurtarmamız lazım Charlotte. Hadi. Hadi bakalım. Hmm. Ha, burada bak ilkten seçtiğim şey mantıklıydı ama sonucu iyi değildi. Biz kaçmıştık.
Şimdi onu bırak, dinle. Ben onu bırak mı dedim o zaman ya? Onu bırak dediğim zaman hiçbir şekilde şey yapmadan onu bırak dinle. Dinle. Onu bırak demeyeceğiz. Yanlışlıkla onu bırak demişim. O zaman tek başına çıkıyorsun buradan. Charlotte'u tabii kurtarmamış oluyorsun. Merdivenlerden çık. Şimdi Charlotte'u kurtaracağız. İlkten yapmadığımızı yapmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Şimdi bu sahneler tabii ilk defa izleniyor. Haydi bakalım. Ne oluyor lan? Charlotte.
That's not really how it happened.
Öyle olmadı.
Is it, Christina?
Nasıl oldu? Yeniden mi karar verdireceksin sen bana? Yani Charlotte'u burada bırakıp gitmemiz doğru bir şey mi? Abi onu bırak dememi istiyor oyun. Dinle. Şimdi mevzuyu ben anladım. Bunun gerçekten başından Charlotte'la e, Christine'in başından böyle bir olay geçiyor. Sanırım ya buna benzer bir olay, sanırım Christina onu bırakmak zorunda kalıyor. Onun vermiş olduğu o şeyden de dolayı terapist alıyor yani. Şey yani. Yardım alıyor bizim kız Christina. Ya dinle. Ben anlamadım ya. Oyuna bak. Karar veriyorsun. Öyle olmadı değil mi diye başa sardı ya. Merdivenlerden çık da bir daha. Çünkü Christina kurtarmak istiyor ama adam ne diyor? Öyle olmadı ama diyor. Demek ki kurtarmamış bir Christina. Allah'ım çıldıracağım ya.
Tamam, ilkinde kurtardık eyvallah da. Burada kurtarma şansı vermiyor oyun. Yani burada kurtarma şansı vermiyor. Anlaşıldı.
That's not really how it happened. Is it, Christina?
Öyle mi Christina? Tamam, demek ki öyle olmadı yani. Anladık. Öyle olmadı. Şimdi burada direkt onu bırak demiştim ben. Yine dinle diyeceğim. Şimdi o merdiven çık desek de hiçbir şey değişmiyor. Onu bırak diyeceğiz. Çok şey bir karar verdi. Tabii o yüzden zaten bu kızın psikolojisi gitmiş yani. Psikolojik gerilim. Şu çığlıklara bak. Hmm. E başka türlü kurtaramıyorsun ki. Böyle yapmak zorundasın. Charlotte'u kurtarmanın burada bir yolu var mı? Vardır bence de. Ama varsa bile bir sürü en baştan hızlı hızlı geçmek lazım. Hızlı hızlı geçmek lazım. Bu kısımdan direkt başlamış olsan, yani bu, bu bölümü tekrar oynamak için en baştan oynaman lazım. Ya da hızlı hızlı geçeceksin sahneleri. Her neyse. Demek ki burada da bu şekilde yani. Yapacak bir şey yok. Uyan Christina, uyan.
Three, two, one. Christina, you're back. It's all right, Christina, you're quite safe.
No, no, I couldn't have, I couldn't have left her.
What else could you have done?
I should have stopped it. I should have gone up the stairs.
E çıktık da izin vermediniz ki.
She must have known. Do you really think that in her last moments she expected you to come and save her? She must have been resigned to her fate, accepting of it even.
Katıl, katılmaya.
I don't know what she would have thought.
No, but you knew her. Do you really think she would want you to carry around all this all your life?
Hmm.
You've done so well today.
Asıl olay bu. Burada da olayı öğreniyoruz aslında.
This is a real breakthrough. It's taken us days to get this far. You should be feeling very proud of yourself.
Her şey Charlotte için aslında.
I just...
İlk hikayede. Evet.
Hi, Christina.
Hmm, yine buraya geldi.
It's Emily. I know you don't want to talk at the moment, but I wanted to let you know I'm thinking of you. I know everything that's happened has been difficult, and I think you've got a long way to go in your therapy. Having a trauma like that can make you deny reality and see your deeper feelings turn into monsters.
İyi, her ikisinde de şey bulduk. Bu arada konuşan Emily bu.
The world isn't all like that, but I could understand why you'd feel that way. Having said all that, I really think you got through this because you're a good-hearted person.
Burada Charlotte'un mezarını ziyaret ediyoruz.
Some people might say you should protect yourself more, but I like you the way you are. I like that you're loyal, you're protective of your friends, and that you're not afraid to show your emotions. I'm looking forward to seeing you soon.
Hmm.
Daha iki tane daha son var. iki yüz seksen bir saniye. O adamı fıtık eder ya bu. Bence bu kadar yeter. En azından farklı kararlarla bir üç bölüm daha bakmaya çalıştık. O zaman ne diyorum? Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Yani güzel. De şöyle bir şey var. beş yüz altmış dokuz sahneden iki yüz seksen birini bulduk. Daha farklı sahneler de var. Tabii bunu tek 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 deşmen lazım. Yani o zaman ne diyoruz? Yeni oyunlarda, yeni interaktif oyunlarda, yeni canlı yayınlarda, videolarda, oyun dedi videolarında, roleplaylerde, bütün oyunlar oyunlar dediğim kısımda görüşmek üzere. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Keyifli bir deneyim oldu. Güzel oldu. Haydi bakalım. Dikkat et kendine. Görüşmek üzere. Christina.